Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pofuduk bir slime yapacağız. Hadi başlayalım. Bunun için malzememiz bir renkli tutkal, sim, borakslı su ve bir tıraş köpüğü. Slime yapımımıza başlıyoruz. İlk önce tutkalı dökelim.
Aferin kızım. Tutkalın hepsini dökmeye çalış.
Tamam. Baş aşağı çevirirsek daha güzel dökülür.
Bunlar hazır slime tutkalları.
Ben yeşil renk seçtim arkadaşlar. Siz başka bir renkte seçebilirsiniz. En fosfori buydu içlerinden ve çok güzel görünüyordu.
Karıştır bakalım kıvamı nasıl?
Şunu da. Kıvam bu şekilde sıvı.
Şimdi
Şimdi tıraş köpüğünü dökeceğim.
tıraş köpüğünü sıkabilecek misin sen?
Evet.
Açalım bakalım kapağını.
Sen aç.
Tut kapağı. Evet.
Bunu koyayım bir durursa.
Tıraş köpüğünü ya da ben tutayım. Dik sıkman gerekiyor biliyor. Yatay sıkarsan çıkmaz kızım.
Tamam baba.
Yeter mi?
Bu kadar yeter bana.
Evet. Karıştıralım. Bu slime pofuduk mu olacak kızım?
Evet, pofuduk yeşil bir slime olacak.
Sen kabı tut, ben biraz karıştırmaya yardımcı olayım istersen.
Tamam. Baba içinde birazcık daha tutkal kalmış. Onu da dökelim. Böyle bekletelim.
Kalı ters tutarsan. Hı.
Yeşil fosforik.
Evet. Tamam. Karıştır bakalım. Renklendirmek için istersek gıda boyası da atabiliriz, değil mi?
Evet. Ama ben çok renk almasını istemedim. Hafif renkli olsun ya da beyaz olsun benim için daha güzel.
Diğer tutkallarımızda da Renkli yapabiliriz.
Böyle oldu rengi. Bence güzel. Yeşil gibi. Kameradan pek yeşil gibi görünmüyor olabilir ama gerçekten yeşil. Pufuduk.
İstersen sen kamerayı tut.
Tamam.
Tut böyle, ben bir karıştırayım. Tuttun mu?
Evet. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Babacığım azıcık da ben karıştırabilir miyim? Rengi çok güzel oldu. Ama ben birazcık daha renk katmak istediğim için bir tane daha tutkal koymayacağım.
Şimdi
Onun yerine sim koyacağım.
sim, tamam. Simli slime olacak o zaman.
Evet. Şimdi parıltılı.
Oo, hepsini koydun kızım.
Normalde bir kap koymak istiyordum ama o kadar simim yoktu.
Karıştır bakalım.
Sim renk de verici olduğu için çok tatlı bir slime'ım olacak.
Hadi bakalım.
İçi de çok güzel görünüyor. Süt gibi. Harika oldu.
Burada borak suyu ağır ağır ekleyeceksin herhalde.
Evet. İlk önce bir iki kaşık ekleyip karıştıracağım.
Kaşık kaşık mı?
Toparlanmaya başladı gibi.
Hemen başlıyorum iki çay kaşığıyla.
Ben de başladı bilmiyorum.
Karıştır bakalım iyice. Karıştırmaya,
Toplam şu an dört kaşık oldu. Bakın toplanmaya başlıyor. Yavaş yavaş.
karıştırmaya gücün yetecek mi?
Evet, yetiyor. Çok güzel.
Gerçekten hemen dört çay kaşığıyla toparlandı kızım. Bu arada boraklı suyu kendimiz yaptık. Eczaneden boraks alıp yarım bardağa yarım çay kaşığı ekledik. Bu işin püf noktası karıştırmak kızım.
Hep çok güzel, çok güçlü.
Hadi bakalım başarabilecek misin?
Pek başaramadım.
Bu toparlanmaya başladı bence.
Evet, toparlanmaya başladı. Baba yardım eder misin lütfen?
Sen şu
Bu şekilde simli, kaymak gibi bir slime oldu arkadaşlar. Toparlanmaya başladı. İyice toparlanıyor.
Kamerayı çok oynatmazsan kızım sana
Tamam. Cim.
arkadaşlarımın başı dönmesin.
Tamam. İyice güçlendi değil mi? Birazcık şöyle tutayım. Birazcık da ben yapabilir miyim?
Neyse.
Tamam. Baba elin tıraş köpüğü olmuş.
Toparlanmaya başladı.
Arkadaşlar bakın, sizden pek öyle görünmeyebilir ama harika bir slime oldu.
Elle bakalım eline. Yapışıyor mu?
Elime birazcık yapışıyor, o yüzden birazcık daha
Çok bir kaşık at, fazla atma. Tamam.
bir kaşık iki damla attım.
Tamam.
Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Oo, bayağı bir toparlandı. Şimdi bir de deneyeyim. Oo, çok güzel. Şuradakileri de alırsak çok güzel pofuduk bir slime elde ettim. Tamam, bunu nereye koyayım?
Koy masana.
Şuraya.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, harika.
Hı hı.
Çıtır çıtır. Nasıl patlıyor.
Evet, eline de çok yapışmıyor zannedersin.
Elime hiç yapışmıyor.
Biraz kar kardıktan sonra daha güzel olacak.
Evet, harika.
Bir dahaki videomuzda bunun nasıl olduğunu arkadaşlarına gösterirsin.
Evet.
Kopuyor mu? Birazcık kopuyor. Biraz daha karıştırman gerekiyor bence.
Birazcık kokuyor. Evet, ama çok güzel patlıyor. Patır patır sesler. Simli, parıltılı. Harika.
Biraz daha kararsak, yani karıştırmamız biraz az oldu.
Slime. Elimdekileri de topluyor.
Çok daha güzel olacak.
Evet. Elimdeki slime lekelerini de topluyor.
Bakayım. Bu tarafa doğru dönebilir misin?
Şuradaki slime yapışkanlarını da alıyor. Harika.
Bu şekilde.
Biraz daha karınca bunun e, yarın diğer slime videomuzda bunun da nasıl olduğunu arkadaşlarına gösterirsin.
Pofuduk. Evet. Yarın göstereceğim. Ve bunu bir gün balkonda bekletmeyi düşünüyorum.
Yarınkini istersen bir de gıda boyasıyla daha renkli yapalım.
Olur babacığım. Ben şimdi bir alayım.
Evet, ben son halini arkadaşlara göstereyim.
Birazcık karabilir misin?
Tut bakalım, kabımızı tut kızım.
Kabımı tutalım.
Çok güzel.
Çok güzel pofuduk bir slime oldu.
Güzel.
Ben biraz daha burada kalan sim atmak istiyorum. Babacığım, şu kaşığı bir alabilir miyim arkadaşlar?
Şimdi biraz dök.
Ya şu kaşığın arkasıyla.
Ama karıştırmada biraz anneler babalar yardım ederse daha güzel olur.
Evet. Çünkü sonlarda zorlaşabiliyor arkadaşlar.
Hı, aferin. Çok güzel.
Şimdi elimle gireceğim.
Çok güzel.
Vay, çok daha güzel bir slime haline geldi. Siz de böyle slime'lar yapabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinize hoşça kal. Öpüyorum. Bay bay.